Merhaba arkadaşlar, Kadirpro Channel ekranlarından hepinize kucak dolusu selamlar. Ben Kadircan ve bugün Minecraft Ay'a Yolculuk serimizin dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım. Ee, uzun bir süredir video çekemiyordum. Ee, bunun için bir vlog hazırladım. Ee, olan biten hakkında. Yakın zamanda onu da yüklerim. Ayrıca uzun zamandır yine çekiliş yapmıyordum. Bu sefer büyük bir çekiliş planlıyoruz. Bakalım ne olacak. <clears throat> Ee, ben kayda girmediğim zamanlarda özet geçeyim yaptığım şeyleri. Hatırlayacak olursanız roketi moketi döşemiştik. Benzinimiz yoktu. Benzin almak için arkadaşlar şu Portable Oil Extractor'le e, takılmaca yaptık. Ne yaptık? Benzin çekmeye gittik. Öyle takıldık. Aktık gittik. Ee, bu alet de şey, petrol bulunca çekebiliyorsunuz. Kovayı aldığınızda arkadaşlar petrolü şey oluyor. Suya, tekrar suya dönüyor. Bu yüzden iyi olmuyor. Ee, bunun için tabi bayağı bir petrol harcadım. Onu da belirtmek isterim. Buradan nasıl çıkacağız tabi? Güzel soru. Evet. Oynamaya oynamaya. Hop. Yanımızda tek lapis lazuli bloğumuz mu var ya? Şöyle gitsem. Hayda. Aa. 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 Evet. <clears throat> Evimize gidelim, oradan bir eşyalarımızı alalım. Artık son hazırlıklarımızı yapacağız arkadaşlar. Aslında gelmişken bir şu yaptığımız şeylerden biraz bahsedeyim. Ee, batarya ürettim arkadaşlar. Yarısı dolu, yarısı boş. Abidik gubidik işler. Tam doldurmayı çözemedim. O yüzden ilginç şeyler yaşadım. Bu battery box bilmem ne zamazingo. Bu elektrik ocağı. Bunu niye buna bağladım onu anlamadım. Yanlışlıkla oldu. Şimdi refineri yaptım arkadaşlar. Petrolü önce ham petrolü buraya getiriyoruz. Sol tarafa koyuyoruz. <clears throat> Ondan sonra yan tarafa bir boş kutu koyup fuel canister. Ondan sonra oraya akmasını izliyoruz bataryayla, elektrikle. Ee, neyse şimdi bunu alacağız. Rokete yavaştan yakıtı koymaya başlayacağız. Gördüğünüz gibi item cannot be loaded. Koyarsak pili.
Roketimize bir binelim. Gördüğünüz gibi rokete benzini koyuyoruz. Artık pilimizin yettiği ölçüde dolduracağız. Umarım yarı yolda kalmayız. Ee, burada benzin dolarken, roket yakıtımız dolarken biz de hemen evimize dönelim. Artık eşyalarımızı toplamaya başlıyoruz. Gideceğiz. Bu Dolly'ye bir şaka yapayım ben. Tıks kıs kıs, gel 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 gel. Gel gel. Bak bak bak. Derinliymiş tüh. Ee, dünyada neler yapmıştık? Yanımıza bol bol ekmek alacağız. Türk'ün temel gıdası ekmek arkadaşlar. Uzayda da olsak, dünyada da olsak fark etmez. Ekmek bizim için her yerde ekmek. Şu tarlaları artık komple bitireceğim. Şöyle büyümeyenleri almayalım. Ham yemeyiz çünkü. Oo, havuçlara bak, havuçlara. Ee, tabii ki de tohumu da yanıma alacağım. Bir de arkadaşlar aldığım öneriler doğrultusunda ve gayet mantıklı geldi. Yanıma toprak alacağım ve ağaç alacağım. Çünkü düşününce ayda ağaç olmadığını fark ettim. Gayet mantıklı geldi. Şimdi tabii yanımız çok dolu olacak. Onu nasıl yapacağız onu çözemedim ama sandık alırız büyük ihtimal. Sandık koyuluyordu galiba vapura. Artık yavaştan son hazırlıklarımızı tamamlıyoruz. Hmm, şimdi nasıl yapacağız, nasıl yapacağız? Chest. Şu chest'i bir götürmeyi deneyeyim. Motora koyuluyorsa vapura. Çok iyi, yoksa yandık. Yoksa eyvah ki ne eyvah. Bu arada arkadaşlar evimizi çok beğendiğinizi biliyorum. Bu yüzden evi de komple söküp oraya kuracağız. Karadenizli stile. Yok bu değil. I yok. Ben ona mı taktım? Hmm, F. Eyvah. Acaba he. Şu petrol akmasın dışarıya. Tamam, kalmış içinde.
Roket. Roket. Hayır. Heh. Oh. Oh. Buna. Oo. Sandık montaj edemiyoruz. Çok güzel. Çok güzel. Bu ne demek oluyor? Bu demek oluyor ki yanımıza alacağımız şeyler artık sınırlı arkadaşlar. Seed, seeds. Şunları almayalım. Şunları almayalım. Bunu almayalım. Bunu, bunu da almayalım. Lapis lazuli senin almayalım. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. O zaman bunu da almayacağız. Üzerimize takabileceğimiz bir şey var mı? Yok. Hmm, ne yapacağız? Ne yapacağız? Dırırıt dırırıt. Dırırıt dırıt. Ee, yanımıza stone pickaxe alacağız. Taş alsak mı alsak gibi. Ağaç alalım, oraya ağaç ekeceğiz. Uzayı yeşillendireceğiz. Şimdi yanımızda kaç? iki, dört, altı, yedi tanelik boş yer kaldı. Birine ağaçları alsam. Şunu ağaçları toplayacağım şimdi. Aslında iron pickaxe'imiz de var. Pickaxe almasam mı? Onun yerine ağacı bol alacağız. Sonra başka maden alacağız. Haydi bakalım. Evimi komple sökeceğiz. Bir de küreğim olaydı yerleri kazırdım ya. Baya yavaş oluyordu böyle. Yapacak bir şey yok. Üşendim şimdi gidip oraya kürek yapmaya. Kusura bakma. Allah. Aşağısı çukur. Dırırınt dırırınt. Neyse yeter bu kadar. Ha, asıl en önemli şeyi unuttuk. Biz nasıl unuttuk ya? Yatağımızı unuttuk arkadaşlar, yatağımızı.
Dattararararat. Şimdi evi sökelim. Köylülerin evini de söküyorum arkadaşlar. Hop hop hop. Uzayda ağaç olmayacak. O yüzden birazcık sıkıntı. Ama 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 yanımıza fiden aldık. Fiden. Fiden ne ya? Fidan. Kaç ağacımız var? yirmi iki mi? Çok az. Olmadı bu. Aa, şunları sökersem daha mantıklı. Şimdi hemen. Evet, hemen mantık. Hop elli sekiz oldu. altmış iki. Hop altmış dört. Değil, altmış altı oldu. Tamam, bunları da tamamladık. Artık yavaş yavaş yatağımızı da söktük. Geriye kaç? iki, dört, beşli bir yerimiz. Aa, bir tane daha fazla. altı yerimiz var. Roketi takacağız çünkü. Alt kattan maden zulamızı alalım. Ayda ne olur ne olmaz. Belki maden vardır, belki maden yoktur. Copper. Diamond. Şunları takıştıralım. Sonracığıma iron, iron. Birleştir, yapıştır. Ve tin. Başka bir şey alacak mıyız? Ya aslında şu bonları da alsak çok iyi olurdu. Bone. Ha. Ha. Hım. Ok. Şincük. Havuç yemeyelim ya. Ayda havuçla patatese gerek yok. Bir tane numun e, olmaz. Bir tane numunelik de götüremeyiz. Ekmek yeter ya. Bize ekmek yeter bize. O zaman bunu alalım. Çünkü uzayda direkt bir ağaç büyütürsek çok işimize yarayabilir. Ee, aynen çok işimize yarayacak. Hop çiki cıstık, hop çiki cıstıkı emin adımlarla ilerliyoruz. Tabii inşallah düşündüğüm şey olmaz. Olursa yandık. Haydi bakalım, bismillah. Besmele çekip roketi taktık. Evet oldu, evet oldu. Benzinimiz yüzde sıfır arkadaşlar. Süper. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Petrol bulmaya aşağılara ineceğiz.
Dıt dırıt dırıt. Buradan mıydı ya? Evet, yüz, aksilikler bitmiyor arkadaşlar. Bu arada petrolü görünce korkabilirsiniz. Ben de ilk gördüğümde korktum çünkü. Ee, dipsiz çukur sandım arkadaşlar. Petrolü görünce aşağı taş atıyorum, gitmiyor gitmiyor dedim. Ne oluyor? Bedrock'a mı geldim derken bir baktım petrol. Evet, yanlış geldik. Ee, çok fazla mağara var. Çok karışık burası. Dırırın dırırın. Acaba buradan mı? Yok. Hop çiki. Bu arada hazır gezerken biraz ee, yine mi yanlış geldik? Bu böyle olmayacak. Biraz daha bulamazsam kaydı burada kapayıp gidip alıp geleceğim petrolü. Acaba buradan mı? Sanki buradan mı? Yok. Bu ne saçma bir mağara sistemi ya. Burayı kim yapmış Allah aşkına? Hop hop. Nereden geldim ben ya? Nereye gideceğim hakkında en ufak fikrim yok derken yanlış yere geldik. Ee, bu böyle olmayacak arkadaşlar. Kaydı kapatıyorum. Ee, petrolü bulup doldurunca tekrar açarız. Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, yaklaşık iki saat aradan sonra tekrar karşınızdayım. Bu arada petrol bulmak pek de kolay değil. Ama bulmuşken de dedim ağzına kadar doldurayım. Ee, nerede nerede? Buraya koyduk. Hop koyamıyoruz. Çünkü yaptım zaten. Hmm, dört. Baterimiz bitik. Bunu at. Hmm, ne yapacağız? Şu yarım bataryayı da bitirelim. Şu pili aşağı mı atsam ya, ne yapsam? Attım onu. Fulllemeyeceğim depoyu. Çok yakıyor arkadaşlar bu. Baya fazla yakıyor. Pilimi de bitirmek istemiyorum açıkçası. yüzde otuz sekiz yeter mi ya yarım depo? Kaç kilometre yakıyor ki bu litrede?
Kaç ne dedim ben ya? Neyse. Fuel dört. Bunu atalım ya bu. Lazım da olur mu acaba? Attık hadi anasını satayım. Şimdi bir tane boş yerimiz var. Geriye ne alacağımızı çok kritik artık. Çok kritik. Şöyle bir düşünelim. Taşınalım. Ufaktan. Battery box, coal generator, electric furnace, oxygen jarturt, oxygen pipe, tin ingot. Tabii ki de, tabii ki de ne yapıyoruz biz? Ne yapıyoruz arkadaşlar? Ne yapıyoruz? Bizim kafamız mı güzel ya? Is this our head good? Ee, tabii ki hemen uzayda tabii ki de su yok arkadaşlar. Bizim uzayda su bize çok lazım. Ay'a da gidip gelemeyeceğimiz için çatır çatır kova yapacağız. Tabii kovayı yapınca şöyle bir sıkıntı olacak. Şunu atalım artık ya. Bitti bitecek. Hop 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 hop. Evet, mecburen iki kova su almak zorundayız arkadaşlar. Kıyıdan almayalım ya, biraz açıktan alalım. Taze su olsun. İki kova su almak zorundayız çünkü sonsuz su kaynağı yapmak istiyorsak iki kova gerekiyordu bize. Hatırlayacak ya da bilen arkadaşlar vardır. Roketi Allah, bunları harcamak istemiyorum ya. Eyvah, kırdık. İçlerinde bir şey unuttum mu? Ya bunları söksem mi kararsız kaldım. Şunu söksem de yerim yok. Ne yapacağız? Aa, aa, bir saniye bir saniye. Biz Ay'a gidemeyeceğiz. Gene gidemeyeceğiz. Gene gidemeyeceğiz. Gene gidemeyeceğiz. Niye? Battery box bilmem ne. Çünkü bizim oksijen tüplerimiz boş arkadaşlar. Bakın gitsek orada neler olacak neler. Oksijen kolektör. Hemen şu düzeni kuralım iki saniye. Oksijen kompresör. Hop, sana bir motor takarım. Sana da bir bunu takarım. Buna da mı pil takacağız?
Şu ufaklardan birini dolduralım bari ya. Not enough oxygen. Oksijen distribütörü, oksijen kolektör. Distribütör lazım bize, distribütör. Şimdi tabii yine yüzyılın akıllısı olarak hemen dip dibe koyduğum için şunu bununla mı kırsak ya? Bu ne çetin ceviz çıktı arkadaş. Neydi bu? Oksijen kompresör. Bunu da böyle koyarsak tamam, oldu gibi. Şincik. Hop hop. Anlamadım ya. Arada bir kutu mu boşluk olmayacak? Bunu mu demek istiyorsun? Yok, oraya bağlanmayacak demek istiyormuş. Buraya da bağlanmayacak. E, bunu nasıl yapacağız? Buraya mı koyacağız? Yok. Buna pil kömür koyamıyoruz, yok. Oksijen elli diyor. Bakalım buraya oksijeni koyarsak. He. Allah Allah. Şunu kolla bir çevirelim kafasını ya. Oy. Ayar oldum.
Heh, doluyor. Doluyor, evet doluyor. Doluyor, doluyor, doluyor. Dararararant. Dararararant. Bu böyle dolduracak arkadaşlar. Ee, isterseniz kaydı burada bitireyim. Zaten bayağı oldu. Artık kayıtları biraz kısa tutacağım. Daha akıcı olacak. Bu arada Ay'a gittiğimizde arkadaşlar, e, birinci sezonumuzun sezon finalini yapmış olacağız. Bir sonraki bölüm son bölümümüz olacak arkadaşlar. E, ama ikinci sezon devam edecek. Hani daha şey olması için, parça parça daha rahat akıcı gitmesi için serilere böleceğim. Daha işlevsel olacak böylelikle, öyle düşünüyorum. Ee, ikinci sezonun fragmanı yakında gelir arkadaşlar. Fragman hazırladım ona bir tane. İşte bu şekil. Ee, dediğim gibi uzun zamandır video çekemiyordum. Nedenlerini yakında çektiğim, yakın zamanda çektiğim ve yükleyeceğim bir vlogda açıkladım. Aynı zamanda çekiliş olacak. Olan biten kanalın gidişatı, bir sürü şey konuşacağız. Bayağı uzun olacak. Yani bu şekil. O şekil, bu şekil. Ee, bu arada roketimiz doluydu zaten. Bakalım oksijeni ne kadar daha koymuş. Hop. Dolduruyor. Tamam, sıkıntı yok. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kadirpro Channel'daydınız. Hoşça kalın.